Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. LGS soru çözümlerimize her hafta olduğu gibi yine devam ediyoruz. Türkçe hocamız Fatih hocamız yanımızda. Hocam, bu haftaki LGS sorularımız nelerden oluşuyor?
Evet, yeni başladığımız bir konu vardı, fiilde çatı diye. Fiilde çatı konusunun birinci videosunu öğrencilerimizle paylaştık. Özne yüklem ilişkisine göre etken ve edilgen fiillerden bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda da özne yüklem ilişkisiyle ilgili LGS'ye yönelik bomba gibi sorular çözeceğiz.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Önce soru kökünü okuyalım beraber. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin öznesi, hemen değiştireyim kalemimi. Hangisinin öznesi yüklemde bildirilen işi gerçekleştirmemektedir? Ha, gerçekleştirmeyeni bulacağız. Tabi burada bir de açıklamamız var. Açıklamamızı da okuyalım. Etken çatılı fiilin olduğu cümlelerde yüklemde bildirilen eylem bizzat özne tarafından gerçekleştirilir. Yani etken özneler yüklemdeki işi bizzat gerçekleştiren öznelerdir arkadaşlar ki zaten bunu videoda, ders videomuzda anlatmıştık. Bakalım şimdi gerçekleştirmeyeni, yani eylemi gerçekleştirmeyen özne hangi cümledeyse, hangi şıktaysa onu bulmamız gerekiyor. A şıkkına bakıyoruz. Okuduğu kitapları üniversitenin kütüphanesine bağışlayacakmış. Gizli öznemiz var tabi. Bağışlama işini kendi mi yapacak hocam?
Evet.
Evet, kendi gerçekleştiriyor değil mi? Ki zaten kendisi sözcüğünü anahtar olarak söylemiştik. Kendisi sözcüğünü buraya getirebiliyoruz. O kendisi bağışlayacakmış. Yani bağışlama eylemini bizzat kendisi gerçekleştirecekmiş. Şimdi bunu eledik. Geldik B'ye. İlçeye yeni atanan öğretmen, öznemiz burada, tüm velilerle bir toplantı yapacakmış.
Kim?
İlçeye yeni atanan öğretmen değil mi? Yani toplantıyı yapma işini, toplantı düzenleme işini bizzat kendisi gerçekleştirecek, yapacak değil mi?
yapacak,
B'yi de eliyoruz çünkü B'de de iş yapan bir özne var. Yani eylemi bizzat kendisi eyleyen, gerçekleştiren bir etken çatılı bir özne var.
Etken çatılı.
B'yi de eledik. C'ye geldik. Eski binalar, öznemiz burada arkadaşlar. Eski binalar belediyenin aldığı kararla bir hafta içinde yıkılacakmış. Ha, şimdi binalar kendi kendini mi yıkacak? Hayır, belli ki binalar başkası tarafından ya da birileri tarafından yıkılacak. Yani buradaki eski binalar öznesi iş yapan bir özne değil, yapılan işten etkilenen bir öznedir. Ki zaten hocam ders videomuzda da öğrencilerimiz hatırlarlar. Bir önceki videoda izlediler bunu. Kendisi ve başkaları tarafından, bu iki ifadeyi anahtar olarak söylemiştik. Önemlidir, dikkat edin demiştik. Kendisi kelimesini getirdiğimizde işi kendisi yapıyorsa etken, ama başkası tarafından ifadesini getirdiğimizde, yani eylem başkası tarafından gerçekleştiriliyorsa edilgen oluyordu.
Edilgen.
Doğru şıkkımız burada ki zaten şuradan da öğrencilerimiz eminim görmüşlerdir.
L var
Şurada bir ıl, il yani edilgenlik eki değil mi? Evet. Edilgenlik eki zaten burada var. Doğru cevabımızı bulduk arkadaşlar. D şıkkına da bakalım. Yaptığı geziden edindiği izlenimleri canlı yayında anlatacakmış. Kim? O. Gizli öznemiz var. O kendisi anlatacakmış. Yani anlatma işini bizzat kendisi gerçekleştirecekmiş. Dolayısıyla burada da yine etken bir öznemiz var arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. Yine açıklamadan önce soru kökünü okuyalım beraber. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edilgenlik eki aldığı halde özne etkendir? Ha, burada önemli bir açıklama var demek ki. Okuyalım. Edilgen çatılı fiiller L, I, il, N gibi edilgenlik ekleri alırlar. Fakat bazı fiiller edilgenlik eki alsalar bile özne etkendir. Yani yüklemde, çekimli fiilde L, I, il eki var ama özne yine de etken. Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Sınıfımız bayram için baştan sona süslendi. Şimdi burada bir edilgenlik eki var.
Var.
Peki sınıf kendi kendini mi süsledi?
Hayır.
Hayır, sırf süsleme işini sınıf bizzat kendisi gerçekleştirmedi. Tam tersine başkaları tarafından ya da birileri tarafından sınıf süslendi. Şimdi bu zaten edilgen. A'yı eliyoruz, geçtik. B'ye bakalım. Duvarlar benim istediğim renge boyanacak. Yine burada bir evet edilgenlik eki var.
Duvarlar kendi kendine boyayamaz.
Zaten duvarlar kendi kendini boyayamaz sizin dediğiniz gibi. Bu da edilgen bir öznedir. Eledik. C şıkkına geldik. Çayın en kalitelisi yıllardır Karadeniz bölgesinde yetiştiriliyor değil mi? Yine bir edilgenlik ekimiz var. Burada çay kendi kendini mi yetiştiriyor?
Hayır.
Hayır, başkaları tarafından yetiştiriliyor. Yine edilgen bir öznedir bu. Geldik doğru cevabımıza. Saat 22'den sonra maalesef toplantıdan ayrılacağım değil mi?
Ayrılmak zaten kelimenin kökünde olan bir L harfi var burada.
Ayırmaktan yok, ayırmaktan ayrılmak.
Ayırmak, ayrılmak.
Evet, ayırmaktan ayrılmak. Yani buraya edilgenlik eki gelmiş ama özne, ki ben burada gizli özne değil mi? Ben saat 22'den sonra maalesef toplantıdan ayrılacağım. Her ne kadar burada edilgenlik eki olsa da ayrılma eylemini özne bizzat kendisi tarafından gerçekleştirecek. Yani edilgenlik eki almış olsa bile etken bir özne vardır burada. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Yine açıklamadan önce soru kökünü okuyalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işin karşılıklı yapıldığı anlamı vardır? Ha, bakalım.
İşteş demiştiniz değil mi hocam burada?
Evet, liselerde bunu işteş fiiller diye anlatıyorlar ama biz bunları etken fiil olarak görüyoruz.
Görüyoruz.
İş, iş eki alıyorlar ama etken fiil olarak. Milli Eğitim çünkü ortaokullarda kaldırdı o. İşte işteş, dönüşlü gibi şeyleri kaldırdı.
Kafaları karışmasın diye.
Evet, hiç gerek yok arkadaşlar o şeylere, o tartışmalara girmenize. Etken ya da edilgen bizim için bu. Şimdi okuyalım açıklamamızı. Fiiller ış iş eki aldıklarında birden fazla öznenin aynı işi yapması anlamını kazanırlar. Ha, birden fazla özne aynı işi yapıyorlar.
Bu fiillerin bazıları karşılıklı, bazıları ise birlikte yapılan fiillerdir. Yani yüklemde ış, iş, uş, üş eki var. Birden fazla özne aynı işi yapıyor. Birden fazla özne aynı işi ya karşılıklı yaparlar birbirlerine karşı ya da yan yana birlikte yaparlar.
Ya da birlikte.
Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılıklı yapıldığı anlamı vardır demiş. Bakalım A şıkkı. Kuşlar çıldırmış gibi uçuşuyorlardı.
Birlikte.
Birlikte değil mi bunlar? Birlikte uçuyorlar. Karşılıklı birbirlerine karşı böyle uçmuyorlar. Kafa kafaya tokuşmuyorlar yani. Beraber birlikte uçuşuyorlar. A'yı eledik. B şıkkına bakalım. Rakip sporcular sert sert bakışıyorlardı.
Karşılıklı olarak bakışıyorlardı.
Ha, karşılıklı bakışıyorlar bunlar değil mi? Birlikte bir şeye bakmıyorlar. Karşılıklı birbirlerine bakıyorlar. Dolayısıyla karşılıklı yapma anlamı var. Doğru cevabımı ben buldum. Ama devam ediyorum şıklara. Çocuklar saatlerdir bahçede koşuşuyorlar.
Karşılıklı koşuyorlardı olmaz. Birlikte koşuyorlar.
Evet, karşılıklı koşuşamazlar, çarpışırlar çünkü değil mi? Bunlar belli ki birlikte koşuşup eğleniyorlar.
Benimki de laf canım.
<laughs> Değil mi ya? Sizinki de laf. D'ye bakalım. Öğrenciler durmadan gülüşüyorlar. Yine karşılıklı böyle deli gibi ha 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 hi birbirlerine gülmüyorlar.
<laughs> Birlikte gülüşüyorlar.
Birlikte bir şeye gülüyorlar, gülüşüyorlar. Yine burada da birlikte yapılma anlamı var. Dolayısıyla karşılıklı yapılan fiil B şıkkında rakip sporcular birbirlerinin karşısında durmuşlar. Karşılıklı sert sert bakışıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız B diyoruz.
5.
Geldik dördüncü sorumuza. Hemen soru kökünü okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne yoktur? Ha, neymiş sözde özne? Edilgen çatılı cümlelerin öznesine biz sözde özne diyoruz. Yani sözüm ona özne. Özne değil de nesne gibi böyle. Çünkü iş yapmıyor ya. Eylemi gerçekleştirmediği için biz ona sözde özne diyoruz. Şimdi hangisinde sözde özne yok acaba?
Aslında bir şekilde hangisi edilgen çatılı değildir de demiş oluyoruz.
Harikasınız.
Değil mi?
Aslında hangisi edilgen değildir onu soruyor bize. Bakalım A şıkkına. Bu filmi daha önce defalarca izledik.
Kim? Biz. Gizli özne var.
Biz. Gizli özne var. Biz izledik. Yani biz kendimiz izledik değil mi? İzleme eylemini biz yaptık. O zaman bu etkendir.
Bir şey bulduk. Doğru cevap A.
Evet. <laughs> Harika. Doğru cevabımızı bulduk hocam. Evet. Sözde özne değil.
İnsanın da canı sıkılıyor ha olunca ya.
Evet ya. Gerçek özne arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yani gizli de olsa, açık açık yazılsa da hiç önemli değil. Eğer işi kendisi gerçekleştiriyorsa o gerçek öznedir. Ama iş başkaları tarafından gerçekleştiriliyorsa sözde öznedir.
Sözde.
Şimdi doğru cevabımızı bulduk. Diğer 3 şıkkımızda da edilgen çatılı cümleler olması gerekiyor.
Evet. Hızlı hızlı onları da okuyalım.
Yani evet, sözde özne olmalı bunlar. Yeni yapılan köprü, ha köprü belli ki edilgen değil mi? Vatandaşların kullanımına açıldı. Köprü kendi kendine açmıyor. Birileri tarafından açılıyor. Edilgen yani sözde özne. Devam edelim. Kasadaki meyveler üçer üçer poşetlendi. Tabii ki başkaları tarafından poşetlendi. O yüzden yine sözde özne var. Edilgen çatılı cümle. D'ye bakıyoruz. Kullanılmış kağıtlar Hemen öznemizi çizdik. Geri dönüşüm kutusuna atıldı değil mi? Kullanılmış kağıtlar kendi kendine atmıyor. Birileri tarafından geri dönüşüm kutusuna atılıyor. Dolayısıyla burada da yine arkadaşlar sözlü özne var. Bizim sorumuzun doğru cevabı yani gerçek öznenin olduğu cümle A şıkkı diyoruz ve geçiyoruz 5. ve son sorumuza arkadaşlar. Burada direkt bize soruyu sormuş. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edilgen bir özne vardır? Yine yani edilgen çatılı cümleyi soruyor bize. A şıkkına bakıyoruz. Hangi etkinlikleri yapmamız gerektiğini defalarca tekrarladı.
Kim o?
Kim?
O.
O. Tekrarlama işini o kendisi gerçekleştirdi. Dolayısıyla etken. A'yı eledim. B'ye bakıyorum. Makinenin bozulan parçasını serviste bulduk.
Kim?
Kim buldu?
Biz. Gizli özne.
Biz. Evet, gizli özne ama gerçek bir öznedir.
Evet.
Edilgen değil, etkendir. Çünkü bulma eylemini biz kendimiz yaptık. B'yi de eledik. Geliyoruz C'ye. Konular bittikten sonra soru çözülmeli. Ha, burada değil mi? Soru kendi kendini çözmez.
L var değil mi hocam? Bir de burada I, il, ul, ül var.
Harikasınız hocam. Il, il eki var değil mi? Ul, ül versiyonuna dönüşmüş tabi. Soru kendi kendini çözmez. Başkası tarafından çözülür. Dolayısıyla buradaki soru edilgen bir öznedir arkadaşlar. Doğru cevabımızı bulduk. D şıkkını da okuyalım. Salgını bitirmek için birçok önlem aldık. Kim? Biz aldık değil mi? Yani önlem alma işini biz bizatihi kendimiz gerçekleştirdik. Dolayısıyla burada da etken bir özne vardır arkadaşlar.
Salgını bitirmek için birçok önlem alındı deseydik ama yine edilgen olmuş olur değil mi hocam?
Harikasınız arkadaşlar. Harikasınız hocam. Kesinlikle. Birçok önlem alındı. Önlem kendi kendine almaz, birileri tarafından alınır değil mi?
Birileri tarafından alındı demiş olsaydık.
Dolayısıyla o da edilgen olurdu. Tabi burada etken bizim arkadaşlar edilgen öznemiz soru. Soru çünkü kendi kendini çözmez. Birileri tarafından çözülür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar.
Ve bu 5 güzel soru için Fatih Hocam'a teşekkür ediyoruz. Özne ve yüklem arasındaki ilişkiden dolayı çatı olan etken ve edilgen çatı ile alakalı 5 tane soru çözmüş olduk. Ama arkadaşlar siz bizi izlemeye devam edin. Çünkü her hafta yeni sorularla karşınızda olmaya ve bu LGS zorlu LGS sürecinde sizleri sorularımızla, yeni nesil sorularla desteklemeye devam edeceğiz. Hala kanalımıza abone olmayan, bizden haberdar olmayan arkadaşlarınız varsa onları da bize tavsiye ederseniz ve güzel videoları onlarla paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, kolay gelsin.